Merhaba büyücü adayları, nasılsınız? Sizler için duyulmamış görülmemiş olan kaybolmuş büyüleri sizlere duyurmaya devam ediyoruz. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başlıyoruz. Cinleri ayanen görmek istiyorsanız, kara kedinin ödünü alıp siyah tavuk ödüyle kurutulur. Kurutuluktan sonra biraz ısıtılıp birbiriyle iyice karıştırılır ve göze sürme olarak çekilir. Ondan sonra tüm cinleri ayanen görüp onlarla konuşabilirsin. Ceylan yağını vücuduna sürersen de cinleri ayanen görebilirsin. Kara kedinin ödü horoz kanı ile karıştırılıp kurutulur ve sürme olarak göze çekilirse, birçok acayiplik görürsün, tarifi mümkün değil. Güvercin kanı kurutulup, elma tohumu ile karıştırılır, gece yatmadan bu karışımı yakıp buhur yaparsın, sonra helile ile karıştırıp göze sürme olarak çekersen, rüyanda define yeri, kayıp olan bir şeyin yeri, herhangi birinin o anda ne yaptığı ile ilgili aklına gelebilecek her şeyi görürsün. Tırnaklarını alıp, içine hiç su konmamış bir toprak kapta yakıp kül edersen ve bir miktar abı hayat suyu, bu su Hatay Samandağ'ında bir yerdedir ve bal ile karıştırılıp kime yedirirsen, sana deli gibi aşık olacaktır. Akırka ile hindiba yaprağını alıp döversin, abı hayat ve bal ilave edip kime yedirirsen, seni deli gibi sever aşık olur. Uyuyan bir kişinin göğsüne baykuşun kalbini koyarsan, kalbinde aklında olan her şeyi çabucak söyler. Uyuyan kişi kadın ise daha hızlı tesir eder. Ölü bir köpeğin tabaklanmış derisi üzerine resimdeki tılsım yazılıp, köpeğin dilinden bir parça ile beraber ayakkabı altına veya ayakkabı derisinin arasına konursa, hiçbir köpek havlamaz, sırmaz, saldırmaz. Çağırırsan yanına gelir itaat eder. Köpek ne kadar vahşi ve büyük olursa olsun. Arkadaşlar, bu tılsımları büyüleri yaparken, kalbinizde iyilikten başka bir şey olmasın. Çünkü yaptığınız her şey size misliyle dönen bir aritmetiğin içinde yaşıyoruz. İyiliğin bize misliyle dönmesinden başka tüm yollar bizim için kötüdür.